Çin ve Tayvan arasında A B D'nin de dahil olduğu gerilim Pekin yönetimin tatbikatıyla zirveye ulaştı. Çin ordusu tatbikat adı altında önce Tayvan Boğazı'nı füzelerle bombaladı, ardından boğazı kapattı. Dünyanın gözü şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin vereceği tepkide. A B D Temsilciler Meclis Başkanı Nancy Pelosi'nin planlanan Tayvan ziyareti Çin ve A B D arasındaki gerilimi tırmandırdı. Çinli yetkililer bu hafta içerisinde A B D'ye ard arda uyarılarda bulundu. Merkezi Pekin'de bulunan Güney Çin Denizi Stratejik Araştırma Girişimi adlı düşünce kuruluşunun derlediği seyir takip verilerine göre A B D donanmasına ait Ronald Reagan uçak gemisi hafta başında güdümlü füze taşıyan bir destroyer ve kruvazör ile Singapur'dan ayrılarak kuzeydoğu yönünde Güney Çin Denizi'ne doğru hareket etmişti. Pelosi'nin ziyaret açıklamasıyla birlikte artan askeri hareketliliğin ardından Çin medyası savaş manşetleri atmaya başladı. Çin hükümetine bağlı yayın organı Global Times ve Mao Zedong döneminden beri yayın yapan Halkın Günlüğü gazetesi A B D'ye yönelik tehditlerde bulundu. Çin Komünist Partisi ve yayın organı Halkın Günlüğü'nün özel yorumcusu sıfatıyla güncel konular hakkında görüş bildiren Su Xin yaptığı paylaşımda eğer Nancy Pelosi ve ona eşlik eden savaş uçakları uyarılarımızı dikkate almazsa önce zorlarız. Eğer hala Tayvan'a yaklaşmakta ısrar ederlerse o zaman hem Nancy Pelosi'nin uçağını hem de ona eşlik eden savaş uçaklarını vururuz ifadelerini kullandı. Çin ordusunun sözde tatbikatı sonrasında A B D Temsilciler Meclis Başkanı Pelosi'den bir açıklama geldi. Pelosi, Çin'in tüm karşı çıkışlarına rağmen Çin içinde Rusya benzeri senaryo gündeme gelebilir. Çin'in Tayvan'a yönelik yapacağı benzer bir işgal girişimi ambargoyu hızlandırır ifadelerini kullandı. Videonun sonuna gelirken kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar esen kalın.